Yurt dışından izine geldim. 1000 euro bozdurdum. Yetiyor bize.
İnsanlar nasıl geçiniyor ben hayret ediyorum.
Ben geçen saldırıya uğradım. Köyüme gittiğimde. Silahlı saldırıya. Ortada hiçbir şey yok yani. Bazıları da çekemiyorlar işte, ne bileyim. Ben yurt dışından geldiğim için benim için sorun yok. Şu anda euro ile alışveriş yapıyoruz. Türk parası iyice düşmüş. Benim için sıkıntı yok. Vatandaşlara üzülüyorum yalnızca. Çok pahalı her şey onlara göre. Emekli çalışanlara göre burada zor görüyor. Buradaki insanlardan daha iyi takip ediyorlar oradakileri. Benim için ekonomik olarak bir sıkıntı yok. Bunu söyleyeyim. Yurt dışından izine geldim. 1000 euro bozdurdum. Yetiyor bize. Bir ay yaşıyor.
Kaç avro ile birlikte buraya geldiniz ve ne kadar tatil yapacaksınız?
3 hafta tatile geldim. Özel olaraktan sahile gidersen değişiyor. Tabii ki evde burada kaldıkça ya alışverişimi, her şeyimi alıyorum. Yiyorum. Etimi de, peynirimi de, her şeyimi alıyorum. Sıkıntı yok.
Rahat bir şekilde yaşayabiliyorsunuz o zaman.
Yaşayabiliyorum ama buradakileri bilemiyorum. Buradakiler yaşıyor. Ama bilmiyorum nasıl yaşıyoruz. Çok pahalı yani. Bizim için normal. Mesela şu kilosu soğan aldım 30 lira, 1 euro. Almanya'da 1 euro kilosu, 2 euro kilosu. Ama orada da aldığımız maaşlar da yetiyor. Her şeyimizi alıyoruz, etimiz, her türlü ihtiyacımızı karşılıyoruz. Kaç euro'na geldin diyorsanız değişiyor alışverişe göre. Buradan altın altın götürürsen, çocuklara hediye götürürsen onlar da var. 5000 euro gidiyor.
Peki altın dışında normal standart 3 haftalık bir hayat yaşasanız?
Ben tabii ki 2000 euro. Güzel bir tatile gidiyorum şimdi. Bir hafta otele gideceğim sahillerde. 5 yıldızlı. 1000 euro oraya verin belki.
Yani yurt dışında standart bir çalışanın yaklaşık 1,5 aylık maaşı burada 3 haftalık 5 yıldızlı otellerde tatil yapmaya rahat bir şekilde yetiyor, doğru mu?
Evet, çok iyi. En az asgari ücret 1500 euro. Orada ev kirası.
Asgari ücret 1800 euro. Ama orada daha iyi geçinebiliyoruz. Tabii aldığımız aylığa göre. Ama burada gerçekten hani çok sıkıntı. İnsanlar nasıl geçiniyor ben hayret ediyorum. Hani çok zor. Bizim için bir şey değil. Orada bir kurulu düzenimiz var. Yaşıyoruz, ediyoruz. Güzel kazanıyoruz ama buradaki insanlar için çok zor. Ama bu zorluğu da kendileri getirdi galiba. Onu da demek lazım.
Bizim için burada geçim ya da para sorunu yok. Sadece güvenlik ve huzur yok. Ben geçen saldırıya uğradım köyüme gittiğimde. Silahlı saldırıya. Ortada hiçbir şey yok yani. Bazıları da çekemiyorlar işte, ne bileyim.